Tuttur'un sunduğu Canlıcı başlıyor.
Mert Doğan belki iç sahada Almaty'yi yenemedi Celtic ama deplasmanda kesinlikle kazanacak.
Gökhan, bugün maçların birinde bir oran yakaladım. Bak sana ne diyorum biliyor musun? Kaçmaz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bomba gibi bir programla daha karşınızdayız. Günlerden salı. Avrupa'ya artık adım adım gidiyoruz. Kimle gidiyoruz? Mert Doğan'la gidiyoruz.
Gel vatandaş gel, derya kuzuları bunlar.
Mert Doğan aslında sen pazarda çalışsan 10 numara olur biliyor musun?
Dur dur.
Al bu kirazdan kalmaz birazdan.
Şampiyonlar Ligi'ne kuzular geliyor, kuzular. Kimlere geliyor, kimlere sesleniyorum biliyor musun?
Kimlere?
Liverpool, City, Bayern Münih.
Kuzu kim?
Dur, Bayern Münih. İşte kim bak sen söyle.
Bayern Münih var. Arsenal.
Liverpool, Arsenal, Manchester City, Barcelona, Real Madrid.
Arsenal.
Koş vatandaş koş, kuzular geliyor. Derya kuzuları bunlar. Var ya, Pafoslar geliyor, Bodo Glimt'ler geliyor. Koş koş. Koş, niye koş biliyor musun? On atacaklar çünkü bunlara. Öyle söyleyeyim bak yani. Şimdi hadi girişi şöyle yapmış olayım yani. Bak şimdi Eylül ayı da geliyor. Hani şimdi av yasağı kalkacak denizde, Marmara Denizi'nde. Böyle palamut, yağlı palamut çıkar böyle, bilir misin? Lüfer, palamut falan Eylül ayında çok güzel yenir.
Severim.
Ucuz, bak ucuz da olur Eylül ayında, bol bol çıkar çünkü.
Severim.
Böyle palamutlar yenir böyle haldır uldur. Av mevsimi kalkınca baba çıtır çerezler geliyor. Palamutlar geliyor yağlı yağlı Şampiyonlar Ligi'ne. Hazır mısınız arkadaşlar? 7'lere, 8'lere, 9'lara, hatta bana göre ben bu sene 10 da olur diyorum bir tane.
Onlara mı? Beşiktaş'ın rekoru kırılacak mı?
Bir tane 10 olur.
Beşiktaş'ın rekoru kırılacak mı?
Tamam, bir tane 9 garanti bence.
O zaman kırılıyor.
Bir tane de 10 olur. Oğlum 8 Beşiktaş'ın 7 Liverpool.
Tamam 9'da oluyor senin dediğine göre.
10, 10 diyorum ben, 10. Yani girişi böyle yapmış olayım. Bir de buradan berberime seslenmek istiyorum. Ya dön artık şu Bodrum'dan, tatilden. Hüseyin Bostancı, ara makas. Ne hale döndük? Papaza döndük ya, tıraş olamıyoruz. Dön artık şu Bodrum'dan.
Bana yaklaştın he. Sakal konusunda bana yaklaştın.
Ya abi çok mutsuzum ya. Berberim Bodrum'a tatilde abi. Keyifte gelmiyor da İstanbul'a. Yandık. Tıraş olamıyoruz.
Hayat ona güzel.
Berber benim kırmızı çizgim. Yani atıyorum bir ay sonra gelse bir ay beklerim, öyle söyleyeyim. Başka bir yere gitmem.
İşte bu. Sadakat bu.
Aynen. Sadakat.
Sadakat bu. Mert Doğan arkadaşlar yaklaşık 10 sene önce cumartesi pazarında satış yapıyordu. Kirazlar vesaireler. O yüzden bu bağırışı açtı.
Arkadaşlar dur, hatırlatmayı unutmayalım.
Abone olsunlar Mert Doğan. Önemli olan bu.
Canlıcı kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bol bol bak şu beğeni tuşuna basmayı ve mesaj da atarsanız, hype puanı atarsanız, bir de sevdiklerinize bizim linkleri gönderirseniz daha da çok ailemiz büyür, daha mutlu oluruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Sen de katılıyor musun? Gel vatandaş gel, palamutlar geliyor diyor musun?
Burası hale döndü zaten Mert Doğan şu an. He?
Ya Allah aşkına ya şu eşleşmelere bakar mısın? Say eşleşmeleri.
Hemen bak aklımdan sayıyorum.
Evet.
Almaty Celtic.
Evet.
Pafos senin takımın. Pafos.
Pafus, Harry Potter büyüsü.
Kerem Aktürkoğlu'nun oynayacağı takım.
Pafos. Böyle bak. Pafos.
Kerem galiba Pafos'la anlaşıyor arkadaşlar.
Pafus.
Oraya gidecek Şampiyonlar Ligi'nde oynamaya. Ve son maçımız neydi?
Ve son maçımız Sturm Graz.
Bodo Glimt.
Bödögül bir şey diyeceğim.
Maç bitti zaten. O tur bitti ya.
Ya Allah aşkına dur bir atayım şuradan bir Sturm Graz'ı. Ya sen nasıl Avusturya şampiyonu oldun ya? Rezalet takım bak öyle söyleyeyim. Rezalet.
Çok rahat yendi Bodo Glimt ya.
Anlatacağım birazdan. Anlatacağım.
Anlatacağım mı?
Aynen.
Elek mi?
Gelsin.
Elek mi yaptılar? Süzgeç mi elek mi?
Ya Sturm Graz zaten kalmasın. Ya kalamaz da. Hadi hasbelkader kaldı. 10 taneyi bak bu yiyebilir Sturm Graz. Öyle söyleyeyim.
Gelmesini ister miydin Sturm Graz'ın Şampiyonlar Ligi'ne?
Yok ne iş var abi Şampiyonlar Ligi'nde Sturm Graz'ın falan.
Elek olacak diyorsun ya. Olurdu. O da o elek takımlardan biri olurdu.
Yani Bödö de çok. Hadi Eleko, hadi Bödö şey olmaz da. Tam elek olmaz da.
Yok ya ben böyle şey öyle İskandinav takımlarının böyle çok yiyeceğini düşünüyorum.
Kendi sahasında elek olmaz ama deplasmanda olabilir.
Evet tabii ki bugün 3 maç konuşacağız arkadaşlar. Bugün kısıtlı, bayağı kısıtlı alabildiğimizi aldık.
Evet.
Şampiyonlar Ligi playoff'unda artık kim Şampiyonlar Ligi'ne gidecek göreceğiz. Gerçekten o kurtların arasına gidecek kuzuları ben de merak ediyorum hangisi olacak diye.
Geliyor derya kuzuları bunlar geliyor.
Almaty Celtic maçıyla başlayalım.
Başlayalım.
İlk maç biraz keyifsizdi, sessiz bir gece Celtic'in sahasında. Ben de çok şaşırdım Celtic'in iç sahada yenememesine.
Bu arada şunu da söyleyeyim şimdiden. Yani bu eşleşmelere ve yarınki eşleşmelere de baktığımızda geçen seneden çok daha tırt bir Şampiyonlar Ligi grubu olacak.
Şampiyonlar Ligi aynen.
Bak söyleyeyim. Ben çok yani büyükler, elitlerin küçükleri böyle ezdiği, baya böyle yani dalga geçtiği maçlar bekliyorum eşleşmelerde.
Bana da öyle geliyor.
Bakalım göreceğiz bakalım kim kimle oynayacak. Hani kurallar da ona göre denk gelirse Bayern Münih ya da Paris Saint-Germain ya da Liverpool falan gerçekten çok kötü yapabilir bazılarını. Hepsini konuşacağız. Şimdi Almaty Celtic maça bak.
Ama Galatasaray açısından da iyi be.
Hı?
Galatasaray açısından da iyi. Bunların gelecek olması iyi.
Ya Galatasaray konuşacağız zaman gelince 2004'e falan muhtemelen girer diye.
Bunların gelecek olması iyi.
Ya girmezse ayıp zaten.
Girer canım.
O yani o ya Pafos Mafos 20 milyon euro ya. Bak şimdi birazdan anlatacağız.
Pafos'u deplasmanda yenemezsin bu arada.
300-400 milyon euro Galatasaray abi. Ama tamam şey takım. Bir yatırım takımı, onu da konuşacağız birazdan. Şimdi Almaty Celtic. İlk maç İskoçya'da. Ya arkadaş bu Celtic'teki bu Japon aşkı nedir ya? Ya bu kulübün sahibi Japon falan mı abi? Ya da uzak doğu aşkı falan mı var?
Var var, bayağı var onlarda.
Abi Japonlar kötü kardeşim.
Ya o.
Yani şimdi İskoç futbolu demek İngiliz futbolu demek değil mi İskoç futbolu? Yani ada futbolu. Böyle uzun boylu, dinamik, duran top, işte fizikli adamlar, taçlar, kornerler. Ya bıdık bıdık Japonlar oynuyor abi Celtic'te. Anlamadım ki ben bu iş. Ya bir kere ülkenin takımının mantalitesine ters bir Japon karmaşası var takımın içinde. Ve bu da bence oyunu etkiliyor. Ben sana bir şey bak bu turu var ya Almaty geçerse şaşırma ha.
Neden ama biliyor musun? Neden ama biliyor musun? Bak siyahi oyuncular çok azdır mesela İskoç takımlarında.
Sebep?
Çok azdır mesela.
Ya sebep ne?
Çok ucuza oradan şey yapıyorlar. Bir de Japonya'daki oyuncularla böyle bir anlaşmaları var Mert Doğan. Şimdi Japonya'dan geliyor ya, direkt Japon hükümetiyle bir anlaşma var. Yani bizim oyuncumuz gelsin reklamlarda vesaire, reklam işleri falan da dönüyor yani orada.
Öyle mi?
O yüzden çok yöneldiler.
Hateta, Maeda, Hatate, Maeda. İdah da mı Japon? İdah değil herhalde Japon. Yok, Japon'a benzemiyor zaten de. Allah, Yamada var gene. Bir tane de Yang Hyun diye bir tane Güney Koreli de var.
Jun var. Jun, Güney Koreli. Ha, Jun.
Yani ya bu uzak doğu aşkıyla Chelsea var ya, Celtic.
Inamura, onu okudun mu? Hayato Inamura yeni aldılar onu da.
Onu görmedim. Ya bir şey diyeceğim bak, Celtic turu gerçekten zora soktu.
Niigata'dan.
Bak net zora soktu. Hatta maçın geneline baktığında zaten Almaty iyi kapanıyor. Kapandığında da Gökhan
Ya ben ilk maçın istatistiğine bakıyorum şöyle de.
gollemiyor. Doğru dürüst atak bile yok. Baktım ben maça. Doğru dürüst atak bile olmamış.
%75'e 25 oynamış ama böyle bir
Hatta gole çok yaklaşan, hatta bir golü de iptal edilen Almaty'ydi.
Almaty mı?
Bak maç bittiğinde İskoç taraftarları gösterdi kamera. Suratlar beş karış. İnsanlar mutsuz.
Ya normal o sahada adam. Ben sana söyledim ya.
Brendan Rodgers falan.
Ya iç sahada adamlar Barcelona, Real Madrid falan yeniyorlar. Almaty'ye gelince bir gol bile atamadılar. Bizi de yatırdılar, orası ayrı da.
Hocası çağ dışı bir hoca. Brendan Rodgers.
Ya Brendan Rodgers artık
Ya Premier Lig'de artık tutunamayan, ya sadece adı kalmış Yadigar Brendan Rodgers'la falan Celtic hiçbir yere varamaz. Yani kafaların değişmesi lazım.
ben de Brendan, yani bu ikinci şey Celtic dönemi onun.
Hiç beğenmedim ben Celtic'i.
Brendan Rodgers.
Bak sen de anlat biraz. Ben hiç beğenmedim.
İkinci dönemi. Ya aslında Rangers da kötü, Celtic de kötü bu sene.
Evet.
Avrupa'da bence çok fazla böyle bir şeyler yaparlar mı, yapamazlar mı? Bence bu turu geçer Celtic de ne yapar eder? Ben onu söyleyeyim. Bu turu ne yapar eder geçer. İlk maçtaki gibi olmaz. Biraz öne çıksın şey. Almaty çok iyi savunma yapıyor. Gördüm ben de.
Evet. İyi kapanıyor.
Aynen. İstatistiklerden onu okuyabildim. Celtic böyle 1-0 falan 2-0 kazanır. Kendisi aslında biraz atak yapmaya çalışırsa Almaty golü yer. İlk maçtaki gibi oynarsa bu maç uzatmalara da gidebilir. Öyle bir matematiğim var.
Ya şimdi bak Gökhan, şunu da görüyoruz bak dünya futbolunda mesela bazı deplasmanlar gerçekten Avrupa takımları için zor oluyor.
Ben sana söyleyeyim.
Mesela Bodo Glimt birazdan konuşacağız. Norveç deplasmanı ilk bak orada adamlar kendi iklimlerinde daha iyi oynuyorlar ve rakip inan o yani işte o oranın o soğuk iklimi belki de oksijen seviyesi falan etkiliyor. Mesela şimdi Kazakistan abi bambaşka bir deplasman. Avrupa'dan tamamen farklı bir hava, atmosfer. Hiç ben hiç İskoçlara göre olduğunu düşünmüyorum.
Başka bağımsız. Değil.
Bak bu tur bana göre ortada.
Ama şöyle Celtic, yani ben Hollanda Ligi ile İskoçya Ligi'ni çok benzetirim mesela. Oradaki alt seviye takımlar da hiç kapanmadan oynarlar. Celtic rahat rahat atar. Karşısına kapanan bir takım geldiği zaman Celtic biraz sıkıntı yaşayabiliyor.
Açamıyor. Çünkü öyle açacak ayaklar yok.
Çünkü büyükleri yenmesinin sebebi de hep kontralarla yeniyor.
Evet.
Çünkü büyükler hep üzerine geliyor bunların. İşte o Maedo'lar falan sezonda 33-35 atıyorlar mesela. Kapansalar belki İskoçya Ligi'ndeki takımlar bu kadar yemeyebilir. Ama İskoç futbolu da böyle kapanmaya yönelik bir futbol değil.
O yüzden çok rahat yeniyorlar. Şimdi Almaty yapacak bir şey yok. Seviyesini biliyor, her şeyini biliyor. Ben kötü veya ayıplamak için söylemiyorum bunu. Almaty'nin seviyesi belli abi. Celtic seviyesinde bir takım asla değil, mecbur.
Tabii canım, kapanarak bir tane atacak, yatacak üstüne.
Bunu yaparak gelecek yani.
Evet.
Temel matematik bu. Bence iç sahada da hiç Celtic'in üstüne gitmesinler. Burası nasıl? İçerisi bizim sahamız deyip Celtic'in içerisine üstüne gitmezlerse bu turu uzatmalara götürüp bir şekilde bir matematikle turu geçebilirler.
Ben de öyle bekliyorum.
Ama bu Celtic'in üzerine hafif gittin mi o Maya'da falan vurduramazsın.
Ya çok yetenekli adam da yok Celtic bak. Yani ben baktığımda bir çilingir göremedim zaten, o yüzden dediğin gibi sana katılıyorum. Celtic kapanan takımları açması çok zor. Yani yetenekli ayakları yok. Statik kalıyorlar. Maçın yani açın özetine bakın ilk maça. Doğru dürüst atağı bile yok Celtic'in. Hatta dediğim gibi Almaty gol attı, iptal oldu offside'dan bir tane golü. Almaty genelde kapanıyor ve kontralardan şut atıyor 18'in dışından falan.
Topla oynayan Celtic de hep mesela. Ama boş oyun.
Ama yani boşa oynuyor, aynen öyle.
Boş oyun. Yani hafta sonu izleyin Tottenham City maçını.
Hep pas. Yalandan pas.
Tottenham City maçını 2-0 Tottenham yendi. Ne oldu? %70 topla şey oynadı. City oynadı. Ya boşuna top. Ben artık o al ver bilmem ne ama o kadar daraltıyor ki beni. Ben İngiliz futbolunu o kadar özledim ki ya. Bak bu İspanyollar bazen çok beni şey yapıyorlar Mert Doğan. Artık iğreti geliyor. O da futbol tak tak 1-2 3. pasla çıkmalar vesaireler. Bak Tottenham iki kere yaptı bunu. İkisinde de golü buldu.
Vallahi ben inşallah Kazaklar tur atlar, onu istiyorum. Celtic elensin abi. Ya bu zaten bu futbolun şeyi yok, karşılığı yok Şampiyonlar Ligi'nde. Elek olur Celtic'te. En azından Kairat Almaty tarihinde muhtemelen ilk defa katılacak Şampiyonlar Ligi'ne eğer olursa iyi bir parasını alsın, bir tecrübe kazansın. Bir 7-8 tane yesin o da bir kendine gelsin.
Aynen.
En azından haddini bilsin. Ona göre bundan sonra Şampiyonlar Ligi'nde kalmak mı kalmamak mı onu bir düşünsün. Ya çünkü olacağı bu arkadaşlar. Gerçekler acı. Ya siz gene bana kızacaksınız ama Mert abiniz gene size ya da Mert kardeşiniz benden hani
Tavsiye mi?
büyükler varsa ben size gerçekleri anlatayım. Çok kötü yapacaklar bu sene bu tarz takımları. Göreceğiz hep beraber Şampiyonlar Ligi'nde neler olacağını. Şok skorlar çıkacak bu Şampiyonlar Ligi fikstüründe, görürsünüz.
Ne diyorsun maçla ilgili?
Ne diyorum biliyor musun? Ben bu maça iki tane kısır takım altı oğlu alt diyorum. İnanılmaz bir alt oranı var, kaçırmam. Benim tuttur oranım 1.95'ten 2.5 alt olacak. İnşallah da bir şekilde Almaty Kazak kardeşlerimiz İskoçları eler, evine yollar.
Çok doğru matematik. İlk maçı izleyen zaten buna yönelmiştir diye düşünüyorum. Çok doğru matematik.
Sen de mi alt dedin?
Ben alt demedim. Ben biliyorsun ne diyeceğimi az çok kestirmişsindir. Ben Celtic kazanır diyeceğim. Oranı 1.43 arkadaşlar. Ama yani bu doğru matematik. Tabii ki içimden Kazakistan temsilcisinin çıkması geçiyor. Bütün Türkiye Cumhuriyetlerden gelsin Şampiyonlar Ligi'ne takımlarımız. Ama gerçeklerde acı. O yüzden Celtic diyorum arkadaşlar. Mr. Beto ne diyor? O nereli ya Beto?
Mr. Beto nereli bilmiyorum ki.
Sivas Hafikli mi? Yüksel Yıldırım'ın kankası mı?
<laughs> Mr. Beto uzaylı.
Evet, ilk tercih maç sonu 2. Vay, gene el ele kol kola Gökhan'la. İkinci tercih karşılıklı gol yok. Skor tahmini Almaty 0, Celtic 2. Korner tercih Dep 6'dan fazla korner atar diyor yani Celtic ve kart tercihi de ev 3'ten fazla kart görür diyor Mr. Beto.
Pafos. Kızılyıldız.
Yani Pafos. Harry Potter büyüsüyle Pafos diyorum ama Pafos yani Pafos tarih yazıyor ya.
Vallahi bak yemin ediyorum ayakta alkışlıyorum ha. Ayakta alkışlıyorum. Kızılyıldız deplasmandan galibiyetle çıktılar.
Ama araştırdık abi. Pafos, ben Pafos mafıs fısmıs diyordum da sonra bir araştırdım ki abi İngilizlerle Ruslar yatırım yapmış abi takıma.
Aynen. Yani İngiliz-Rus birleşimi bir şey olmuş.
Aynen. Yani işin kazınca biraz kötü kokular gelmeye başladı burnuma. Yani Güney Kıbrıs takımı, İngiliz, Ruslar para şey yapmış, yatırım yapmış.
Aktarmış diyelim yani.
Burnuma kötü kokular geliyor ama yapacak bir şey yok sonuçta. Ben sonuca bakarım abi sahadaki. Kızılyıldız bütün herkes ses yoktu statta öyle. Zaten daha birinci dakika gol oldu. Correa bir tane iyi bir şu bakacağım bu çocuğa.
Sol bek mi?
Nereli bu? Hemen bakacağım nereden gelmiş, piyasa değeri 783 bin euro.
İspanyol mu?
28 yaşında yeşil burunlu. Yeşil burun neresi ya?
Yeşil Burun Ada. Yeşil Burun Adaları.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya, memlekete gel. Yeşil burunlu kariyer nereden gelmiş bu? Abi cart diye bıraktı 90'a. Portekiz'den tabii çıkma. Chavez'den Pafos'a gelmiş. Geçen sene 30 maç 7 gol. Ve bu çocuk şöyle söyleyeyim. Bu çocuk sağ bek arkadaşlar. Evet. Abi daha dakika 1. O kadar atmosfer, stat. Çocuk abi ayak içiyle bir vurdu. Zaten ses gitti. Sonra Pafos bir daha bindiriyor. Penaltı mı oldu? Gol mü attı? Bir tane daha attı, iptal oldu. Ya da penaltı iptal oldu. Tam hatırlayamadım şimdi. Zaten millet şok Kızıldız'da.
Bu arada şunu söyleyelim. Bu kulüp 2011 yılında kurulmuş arkadaşlar. Liman kenti, yani yaklaşık böyle 14 senelik bir kulüp. Tabii ki yatırımları vesaire var. Doğru matematikte ilerliyorlar mı dersen ilerliyorlar diyeceğim. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde playoff'a kadar geldiler. Bu doğru bir matematik.
Kalacak ya muhtemelen.
Aynen, bu doğru bir matematiktir. Çok büyük yatırım mı aldı desem çok da büyük böyle bir yatırımı yok ama doğru bir matematikte. Yani o lige göre iyi bir yatırım aldı. Onu söyleyelim. Bir de maç oynamıyorlar liglerinde. Her şey hepsi erteleniyor. Tamamen Şampiyonlar Ligi'ne odaklanmış bir takım yaratmak istiyor Güney Kıbrıs Rum kesimi de. Yani Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyorlar. Bir takımıyla temsil etmek istiyorlar. Pafos, valla Unai Emery'nin yardımcısı. Senin de dediğin gibi geçtiğimiz haftalarda söyledin.
Abi geçen söylemiştim. Yani İspanyol hoca abi.
Muazzam oynatıyor bence yani.
Yani bak tam bir
İyi bir düzen, iyi bir taktisyen, iyi bir taktisyen aslında.
bak Pafos bir hoca takımı, bir proje takımı. Gitmişler abi adamlar. Geçmişte Real Zaragoza'da hocalık yapan adamı getirmişler abi. Daha önce yardımcı antrenörlük de yapmış.
O Emer'in yardımcısı.
Emir'dim yardımcısıymış. Tamam. Yani Correa bir futbol aklı getirmişler. 51 yaşında. Hoca yani hocalığa göre bana göre iyi bir yaş. Tam olgunluk. Genç yaş bakmayın 50 yaş. Tam hocalık yaşı bence. Tam bir olgunluk yaşı. Adam gelmiş Trabzonspor'dan işte Orsic. Ne bileyim işte gitmiş bir tane iyi bir sağ bek bulmuş Correa. Şöyle bakıyorum kadroya, dikkatimi çeken maçtaki futbolcular.
Kenseme var. Oynadı mı bilmiyorum maçta da Kenseme var kadroda. Orsic oynadı mı?
Yok, Kensema oynamadı. Bu Tankovic. Tankovic de ben biliyorum zaten öncesinde alt liglerden. Neredeydi o tam şimdi hatırlamıyorum. Hammarby'den aynen, bu İsveç liginden çıkma bu da. Sonra AEK, sonra Pafos. Tankovic de iyi futbolcudur. Yani Bruno, sol açık Bruno. Hemen bakalım. 691 bin euro abi adam. Şaka gibi ya. Vallahi billahi gayet de güzel oynuyor adam. Öyle söyleyeyim yani Bruno. Bruno nereden gelmiş? O da işte Olympiakoslar. Yunan liginden çıkma. Bruno da Brezilyalı. 31 yaşında Bruno. Altyapısı neymiş? Direkt Avrupa'dan başlamış. Yani işte Dragomir var. Sağ açık.
O bayağıdır orada, bayağıdır.
Ona da bakalım. O da bir bak o da mesela Roman Dragomir 1.7 milyon euro.
Adam bayağıdır orada ya.
Fena değil. Yani ya böyle baktığın zaman sanki böyle yok. Yani şey yok. Yıldız futbolcu yok ama abi İspanyol hoca bir düzen kurmuş. Bek düzgün, sol bek düzgün, santrafor düzgün, takım iyi hücuma çıkıyor, kanatlardan geliyor. Buldukları pozisyonları iyi değerlendiriyorlar. Yani efektif de geliyor Pafos. Geldiği zaman gol atıyor abi. Öyle boş dönmüyor yani. Ama ben burada kendimi yırtıyorum bak. Dünyada böyle hoca anlamında İspanyolların devri, dominasyonu başlamıştır. Bitti nokta. Adamlar damga vuruyor şu an dünya futboluna. Ya bak elin adamı gitmiş bir tane İspanyol. Pafos'u, bak Pafos dediğin takım toplam değeri 20 milyon euro. Ve sanırım yani yanlış bir şey olmazsa ben çok zannetmiyorum. Şampiyonlar Ligi'ne kalacak. Yani Kızılyıldız'ı eleyip.
Tabii deplasmanda alınan büyük bir galibiyet yani Kızılyıldız'a karşı.
İç sahada daha da iyi oynuyor Pafos, ben sana söyleyeyim. İç sahada daha da etkili oynuyor. Taraftar da var bu arada ha. Ya böyle bağıran çağıran bir taraftarı da var. Ya ufak böyle bir minik bir stadı var, izledim ben.
Ben hiç görmedim, doğrudur.
Böyle ufak bir stadı var. Ada ülkesi zaten yani.
Abi bunlar zor takımları elediler şimdi. Maccabi Tel Aviv, Dinamo Kiev.
Evet.
Şimdi Kızılyıldız.
Şimdi sırada Kızılyıldız'da, ben size söyleyeyim.
Yani buraya var ya kazıyarak geldiler. Onu baştan söyleyelim yani.
Kızılyıldız'ı hiç beğenmedim bu arada Gökhan. Hiç beğenmedim Kızılyıldız'ı.
Allah Allah.
Hiç beğenmedim abi, yok.
İzledin mi sen maçı? Biraz bakabildin mi?
Abi maç bak daha zaten birinci dakika gol oldu. Taraftarın süngüsü düştü.
Krunic.
20 ne Krunic abi? Atak doğrusu atak biliyor.
Allah Allah.
Yalan doğan ataklar, duran toplar falan. Sonra bak dur yanlış hatırlamışım ben. 29. dakikada bir gol daha attı Pafos. Elle attı ama herif iptal oldu.
Moraller iyice Kızılyıldız'da şeyde, tribünlerde şey düştü. O ateş düştü. Sonra ikinci yarı başladı. Pafos bir gol daha.
Ya 2-0 öne geçen Pafos'tu.
Penaltıdan Pepe attı. Sonra zaten 58'de bir penaltı Kızılyıldız. Sonra maç bitti. Yani Kızılyıldız maça hükmedemedi Gökhan. Sıkıntı orada. Maça hükmedemedi. Taraftar düştü. O ateş taraftar şey yok oldu statta. Ama tabii şimdi yani sonuçta Kızılyıldız Pafos'tan daha tecrübeli bir takım. Şampiyonlar Ligi arenalarında bu tura elinden geldiğince asılacaktır ama ben Pafos'un çok da turu bırakacağını düşünmüyorum. Öyle gözüküyor. Bu İspanyol hoca kafaya koymuş Şampiyonlar Ligi'ne kalmayı, ben size söyleyeyim.
Bakalım Pafos renk katacak mı? Ben de çok merak ediyorum. Ya tur geçecektir diye bakıyoruz her ikimiz de.
Ya, Kızılyıldız deplasmanda çok etkili bir takım değil abi. O gerçek de var ortada.
Ama ben şimdi hani çok da böyle %100 turu geçecek olarak bakmıyorum yani.
Pafos'u mu? Ya yani şöyle söyleyeyim. Kızılyıldız'ın bu turu geçmesi için bir kere erken gol olması lazım deplasmanda ve maça hükmetmesi lazım. Ama Pafos enteresan bir takım. İyi ayakları iyi top yapıyor. Ya çok böyle kolay kolay Kızılyıldız'a ben ezileceğini düşünmüyorum oyun anlamında. Hatta oyun anlamında ben Pafos'u daha da iyi gördüm Kızılyıldız'a göre.
Bir de Pafos oynadığı işte 4-5 karşılaşmada bu playoff'larda hepsinde gol atmış maçların. Pafos.
Evet.
Hepsinde gol bulmuş. Onu da söylemek lazım.
Bir KG maçı bu ya. Geldik mi?
Geldik.
Benim tuttur oranım 1.43'ten karşılıklı gol var olacak. KG oğlu KG maçı bana göre bu.
Aynı ilk maçın skoru gibi bir skor bekliyorum ben aslında. Böyle 2-1'lik bir skor. O yüzden ben de karşılıklı gol var diyeceğim arkadaşlar. Oran 1.43.
Mr. Beto. İlk tercih maç sonu 2. Mr. Beto hemen Kızılyıldız tarafına dönmüş. İkinci tercih karşılıklı gol var. Skor tahmini Pafos 1, Kızıl Yıldız 2. Korner tercihi 9.5 üst korner olur diyor Mr. Beto ve kart tercihi de 5.5 üst kart olur diyor.
Sturm Graz, Bodo Glimt.
Bödo. Bödo mü?
5.
Bödo, Bödo. Bödo Glimt. Yani Flemenk.
Sen Bodo de ya. Bödo yakışmıyor ben sana.
Öyle mi?
Bodo de abi.
Bodo mu diyeyim? Tamam, Bodo Glimt. Bödo ama normalde yani gerçeğini bilin. Doğrusu Bödo diye okunuyor. Neyse Bodo Glimt diyelim. Ya hadi Bodo Glimt'e birazdan geleceğim. Ya Sturm Graz. Ya sen nasıl Avusturya şampiyonu olmuşsun ya?
Çok kötü.
Ya böyle madara bir takım olamaz bak, kalesinden santrforuna. Rezalet. Bak rezalet. Birinci dakikadan 90. dakikaya kadar Bodo Glimt ezmiş Sturm Graz'ı. Ya şu Högü.
Zaten 5.
Ya şu Högü nasıl almıyorsunuz ya?
Ha, ilk golü attı herhalde. Ben onu gördüm ya.
İki tane gol attı kardeşim. Ya nasıl almıyorsunuz şu Högü ya?
2 tane mi attı?
Nasıl almıyorsunuz ya? Nasıl gözlerden kaçıyor bu Hög? İnanılmaz santrfor ya. Ya Beşiktaş. Kendi takım diye söylüyorum. Gidip alsana şu Högü.
17 gol atmış geçen sene. Bu sene de bir maç oynamış, bir gol attı.
Ya büyük golcü ya. Büyük golcü ya. Pardon bir tane atmış da çok güzel gol attı ama.
Ha, ona baktım ben.
İlk 7. dakika aşırtmayı tık diye koyuyor.
Tam aradığım abi, uzun boylu ince.
Ya dur ona gel, Bodo'ya geleceğim.
61 kilo. 61 kilo.
Sturm Graz'ı izleme, gözlerin kanar. Bak arada siklet farkı var Bodo Glimt'le Sturm Graz arasında. Ciddi bir siklet farkı var. Oyun gücü farkı var. Fizik farkı var. Bak fizikte üstün Bodo Glimt. Kalecisi daha iyi. Defansı daha iyi. Orta sahası, santrforu zaten. Santrforu bin basar tek başına. Fizik olarak daha iyi. Oyun gücü olarak daha iyi. Daha çevik. Çalımda daha iyi. Futbolun yani yapılması gereken her şeyinde, defansından hücumuna, total futbolunda her şeyde Bodo Glimt bu Sturm Graz'ı ezer geçer, öyle söyleyeyim.
Zaten turu geçen tek takım var ilk maçlardan, o da Bodo Glimt.
Bodo Glimt hoş geldin Şampiyonlar Ligi'ne.
Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldin diyebiliriz.
Seni de iç sahada elek edecekler ama. Seni de yani sen Norveç'te
Adam 10 saniye önce o da şöyle oynuyor. İşte defansıyla, hücumuyla, cartıyla, curtuyla.
kardeşim Sturm Graz amatör takım sen ya babacım babalar var. Ya elitler başka. Elitler başka. Elitler başka baba. Orada şimdi Bodo Glimt'i de iç sahada elek yapacaklar. Elek yapacaklar. Yani işte atıyorum Liverpool, Anfield. İşte Barcelona, Nou Camp. Oralarda elek yapacaklar. Baba herkes biliyor bunun böyle olacağını. Ha, Norveç'te birkaç kişiyi kıstırır Bodo Glimt. Belki bir elite puan bile kaybettirir. Beraberlik falan alabilir yani. Ne bileyim işte atıyorum. Real Madrid, Bodo Glimt Real Madrid mesela. Berabere bitebilir maç.
Real Madrid'den her şeyi bekliyorum ya. O yüzden çok şaşırmam Real Madrid'den.
Anlatabildim mi?
Ama tutup Bayern Münih falan da iç sahada yenemezler. Zannetmiyorum.
Ya Bodo Glimt'te Gökhan bir adamlar var. Bak sana sayacağım şimdi. Net alırım bak. Direkt gider alırım. Bu orta sahada oynayan Saltnes yıllardır oynuyor. Her senede ben Norveç Ligi benim ilgi alanım. Takip ederim çok. İnanılmaz yani çok golcü. Abi herkes koşuyor ya takımda, Bodo'da. Herkes 90 dakika koşuyor Gökhan. Ve tempo hiç düşmüyor. Ya haldır haldır saldırıyor adamlar ya. Böyle fizik gücü ben görmedim abi. Hiç mi düşmez ya? Birinin dili dışarıda değil. Bilmiyorum sebebi muhtemelen. Bu İskandinav iklimi. Bak bunlara yükleme yapıyorlar sürekli. Ve adamların da o yüklemeyi alacak bir fizikleri var Gökhan. Norveçlilerin.
Var.
Ya ben bu Viking soyundan hani diyordum ya Alman soyundan korkuyorum ben yani üstün ırk olarak görüyorum.
Soğuk iklimde hep öyle oluyor. Soğuk iklimde hep öyle oluyor ya.
Abi Almanlardan tırsarım. Bir de bu Viking kanından tırsıyorum Gökhan. Ya bunlara var ya eşek gibi vur şeyi semer üstüne bir şey olmaz.
Vikingler zaten savaşçı bir halk abi.
Öyle güçlü ya. Ya öyle güçlü bak.
Çok savaşçı bir halk yani. Zaten futbolda öyle oynuyorlar ya. Savaşarak oynuyorlar. Teknik kapasiteleri çok düşük. Yani sıcak ülkelere göre çok düşük. Adamlar şimdi futbol oynayacakları alanlar çok kısıtlı. İzlanda'da falan, o yani Norveç'te falan lig 4 ay falan sürüyor biliyorsun. Futbola çok elverişsiz ülke aslında oralar.
Evet.
Çok elverişsizler ya. Hani Brezilya'daki gibi, Portekiz'deki gibi ayağına hiçbir şey giymeden çık plajda oyna, öyle bir şey yok abi oralarda.
Ya adam buz gibi denize çıplak giriyor ya.
4 ay oynuyorlar abi. Yani.
Vallahi bak.
Kemikler öyle oluyor. Hani derler ya gir kemikler şey olsun.
Bu arada soğuk suyun çok iyi etkileri var vücuda, biliyor musun?
Soğuğun her zaman var.
Evet.
Arkadaşlar sıcağın hiçbir zaman yok.
Sıcak değil, soğuk iyidir yani.
Soğuk her zaman iyidir. Soğuk abi.
Donmamak üzere tabii.
Her zaman soğuk.
Ben mesela bak Mayıs, bak 1 Mayıs olur. Kapatırım şeyi, banyodaki şofbeni. Direkt kapatırım. Sıcak su yok artık. Buz gibi suyla yıkanırım. Ta ki şeye kadar. Eylül'ün sonuna kadar. Ekim'de yemez soğuk suyla yıkanmayı.
Benim de hayranlık duyduğum abi buz gibi olacak mesela.
Hı?
İşte buz gibi olacak su. Yani o şey tarafı. Balıkesir, Çanakkale su buz gibi oluyor. Deniz suyundan bahsediyorum abi.
Evet, bayılırım. Ben de soğuk severim.
Ya da Kaz Dağları'nda şelalelerde falan gireceğim abi.
Öf öf öf.
Temizlendiğimi hissediyorum biliyor musun o zaman?
Öf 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 öf.
O suyu bir de içesim geliyor böyle.
Soğuk su severiz abi, öyle söyleyeyim. <coughs> Bak bu takımın orta sahasındaki Evjen'i, Saltnes'i, ileride Hög'ü zaten direkt alırım.
Ev yeni iyi oyuncu. Ben onu beğeniyorum.
Bak direkt alırım. Kaç para Hög? Kaç para Hög? Hemen bakacağım.
6 mı?
8 olmuş. 6 idi 8 olmuş.
8 mi? Ben öyle hatırlıyorum. Bir gol attı ya 8 oldu.
Yani abi attıkça tabii şey oluyor.
E şimdi Şampiyonlar Ligi'ne katılacaklar. Bu adam 18 olacak.
Yok, Danimarkalı bu arada. Norveçli değil bu arada. Onu da söyleyelim.
Ha yok yok şey değil. Şampiyonlar Ligi'ne katılacak. Bu adam 18 olacak mesela.
Bravo. Zaten o yüzden katılmak istiyor Bodo Glimt.
Evet.
Bunların hepsi, bütün bu gençleri kaskallayacak abi.
Bu arada yani 15-20 milyon para kazanmak Bodo Glimt için büyük para abi.
Bak Hauge de iyi. Norveçli 25 yaşındaki Hauge sol açık 4 milyon euro. Onu da gözüm kapalı alırım.
İyiler ya. O sol bekli Bjorkan da iyi bence. Şimdi bizde olsa direkt oynar ha. Jurasek Murasek'ten bence iyi Bjorkan. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Bak bu Sturm Graz çok kötü takım, öyle söyleyeyim. Yani tur bitti zaten.
Geçmiş olsun. Ne diyorsun maça Mert Doğan?
Ne mi diyorum? Ne mi diyorum?
Artık bitirelim. Bodo övmelerini bitirelim.
Yani Bodo Glimt. Ya açın maçı izleyin. Birinci dakikadan 90. dakikaya kadar bir takım ezilir mi? İşte böyle ezilir. Kepaze etti. Paçavraya çevirdi Sturm Graz'ı. Benim tutturanım tam tamına 2.11'den Bodo Glimt kazanır. Benim gördüğüm iki takım arasında oyun gücü olarak dağlar kadar fark var.
<clears throat> Ben Sturm Graz'ın da gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. 2.5 üst karşılıklı gol var diyeceğim. Oranı 1.41. Bu maçta ilk maçtaki gibi çok gol olur. Ama bir gol atar en azından ya Sturm Graz. Bodo biraz salacaktır maçı.
Bakacağız, göreceğiz onu. Ben Bodo Glimt'in kazanacağını düşünüyorum.
Hayır kazanmaz demiyorum. Ama salacaktır yani. O kadar da çok şey yapmayacaktır.
Evet.
Rahat bir maç oynayacaklar.
Mr. Beto. Aferin Beto, benim kafada. İlk tercih karşılıklı gol var. <coughs> İkinci tercih 2.5 üst. Skor tahmini Sturm Graz 1, Bodo 2. Bodo kazanır demiş.
O zaman hepimiz kazanıyoruz zaten.
Aynen. Korner tercihi ondan fazla korner olur. Ve kart tercihi de ev 2'den fazla kart görür diyor <clears throat> Mr. Beto. Mr. Beto'nun tercihleri böyle. Geldik kuponlara.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni, yorum ve puan atmayın.
Hatırlatmalar.
Bir de Fenerbahçeli Mert Doğan yazmayı unutmayın diyerek Tuttur'a da teşekkür ederim, sponsorumuz Tuttur'a arkadaşlar. Bu arada 1000 TL'lik kampanya var.
Tuttur'un kampanyalarını da kaçırmayın bu arada.
Her güne 200 lira. 500 TL ve üzeri oyna.
5 çarpı 200.
200 200 1000 lira. Güzel para.
Oynuyorsun oynuyorsun kaybetmiyorsun yani.
Oyna kaybetme abi. Tuttur kaybetsen de veriyor.
Çok enteresan ama.
Ne olacak daha? Ne bekliyorsunuz arkadaşlar?
Buna biz kayıp bonusu diyebilir miyiz?
Alın.
Kayıp bonusu.
Diyebiliriz.
Aynen.
Diyebiliriz.
Ya kaybetsen bile paran geri geliyor aslında.
Tuttur. Bahis severin yanında diyebiliriz Mert Doğan.
Bence çok iyi kampanya. Bir nevi kayıp bonusu bu. Oynuyorsun, kaybedersen paran tekrar geri gelmiş oluyor. Bu kadar basit.
Bazı arkadaşlar Galatasaraylı yazıyor. Teessüf ederim. Mert Doğan Fenerbahçelidir. Orada Galatasaray lafını duymak. İyi ki bir aslan tişörtü giydi adam. Yapmayın arkadaşlar.
Beşiktaşlıyım, Beşiktaş.
Adam Fenerbahçeli.
Beşiktaşlı. Ne Fenerbahçesi ya. Evet. Kuponlara geldik.
3 maç var zaten. İkisini seçtim.
Ya ben tek maç yaptım.
<laughs> Aa.
Benim kuponum tek maç. Az önce ballandıra ballandıra anlattım oyun gücünü. Benim kupon maçım tabii ki Sturm Graz Bodo Glimt mücadelesi. Ben Bodo Glimt'i çok üstün gördüm Sturm Graz'dan. Benim tutturanım 2.11'den Bodo Glimt kazanır olacak. Kuponum da böyle. Herkese bol şans.
Sen acaba şey olabilir misin? Morten Doğan sen. He? Viking olarak ismi Morten sen.
Mortensen. Mert Mortensen.
<laughs>
Ya da Mertensen.
Ben Papos'u aldım.
Oo, Pafos.
Papos diyeyim artık arkadaşlar.
Pafız.
Papos Kızılyıldız karşılıklı gol var. Oranı 1.43. Bir de Sturm Graz Bodo Glimt 2.5 üst karşılıklı gol var. Onun da oranı 1.41. Toplam oran 2.02. Yani her ikimizin de aslında o başka maçı aldı. Ben iki başka maçı aldım.
Evet.
Tercihler.
Maçları bölüştük. Arkadaşlar merak etmeyin. Derya Kuzuları yarın da Şampiyonlar Ligi'ne gelmeye devam edecek.
Yarın Fenerbahçe çıkıyor sahaya.
Palamutlar yarın da gelecek Şampiyonlar Ligi'ne elek olmaya. O yüzden merak etmeyin, yarın da buradayız.
Yarın bir
<laughs> 11.30 yayınımızı kaçırmayın.
Perşembe de buradayız. Perşembe de buradayız. Unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Tuttur'un sunduğu Canlıcı sona erdi.
Baby, haydi heyecan olsun baby.